Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A Türk oynuyoruz. Ee, bugün G T A Türk'te e, bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, bil-, bilmediğim şeyleri göstereceğim. E, ilkten bir araç, şöyle aracımıza binelim şöyle. Hemen hızlı bir şekilde aracımıza binelim. Hemen bir gidelim bakalım abi. İnşallah oyundan atma ya da bir sıkıntı olmaz. İsterseniz hemen şöyle bir nitroya bir basalım bakalım. Şurada bir turboya bir basalım abi. Gel gel şuraya. Şöyle abi dur, basıyorum. Bastım. Olmadı. Çok da kötü oldu ama. Şöyle. Yok ama havayı uçuyoruz la. Direkt direkt hemen havayı uçuyoruz yani. Yani şu an bu da çıkamadık. Neyse şimdi şöyle göstereceğim şeyi şu. Ve şimdi şöyle V'ye bastığımızda böyle insan doğ-, doğurtabiliyoruz yani böyle. V'ye bastığımız zaman gördüğünüz üzere. Bunlar silahlarını alsam abi. Böyle gördüğünüz üzere bunların silahlarını ben alayım abi. Neyse şimdi bunların silahlarını şimdi siktir et de. Şimdi, e, yapmamız gereken bir de şöyle bir şey var. X ile Z'ye basıyorum. A, ikisini aynı anda basıyorum ve şöyle gördüğünüz üzere bir mod açılmış oluyor. Ve böyle gördüğünüz üzere uçarak, e, binaların içine girerek böyle dediğimiz her şeyi yapabiliriz. Böyle gördüğünüz üzere buraya girmiş oldum. Şöyle bir çıkalım abi tekrar. Buradan şöyle tekrar gelelim şuraya. Ve gördüğünüz üzere millet ölmüş burada. Böyle silahlarını toplayayım. E, şimdi şöyle göstereceğim şey de şu. Böyle ara spawn ettiğim zaman da şuna iki kere şöyle bas-, e, bastığımız zaman şöyle gördüğünüz üzere araçlarımız gelmiş oluyor gördüğünüz üzere böyle. Şimdi iki saat sonra ölümsüzlük de var zaten. Şimdi polislere de karışacağım zaten şimdi.
Who does your hair?
Evet gördüğünüz üzere. Ve şuna binmeye çalışacağım abi, bekle. Şunu hiç çok merak edenler oldu. Şunu evet. Şöyle tekrar doğutuyorum ve yaptıktan sonra şunu da bine binemeyen var zaten. Şöyle yapıyorum abi. Tıkla yukarı basıyorum ve hop tekrar kalkıyorum. Z ile X'e bastığım zaman ve şöyle yukarı hemen direkt. Evet gördüğünüz üzere bunu böyle bir şekilde kullanabiliyoruz. Böyle arkasına nitro basarak böyle. Sağ sol nerede yapıyoruz? Sağ sol böyle mi? Evet, sağ sol şöyle. Böyle aşağı inerek. Ve gördüğünüz üzere bunda böyle bir şey herhalde. Evet gördüğünüz üzere. Bundan inmeyeceğim. Oyundan çünkü çök-, çöküyor, atıyor. Şöyle durdurayım abi ben bunu. İneceğim abi bundan ben. Çünkü bayağı bir zahmetli bir şey. Şimdi, e, şöyle bir şey daha göstereyim. E, bu araç gidiyor lan. Dur. Araç gitti amına. Neyse siktir et. Şöyle bir geçelim abi. Ben, e, şimdi neyi gösterecektim? Gösterecektim abi. Evet şuna bineyim. Şuna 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 gel gel. Tofaş Şahin miydi? Kartal mıydı bu? Ne bu?
Vallahi bilmiyorum ki. Anlamadım. Neyse şöyle gördüğünüz üzere Tofaş sürmüş oluyoruz böyle gördüğünüz üzere ve üçüncü şahıs modu da var bunda ama biraz kötü ama. Böyle bir, evet gördüğünüz üzere bakın çok da güzel yapmışlar ama çok detaylı durmuyor işte, böyle ara ara gaza bastığımız zaman böyle ekran böyle oluyor yani. Oradan dolayı biraz kötü olmuş gördüğünüz üzere. İçi de böyle, içinde böyle yapmışlar, bayağı bir iyi. Güzel yani. Şimdi şöyle bir şöyle bastığımda şöyle döneyim bakayım ve, e, şimdi başka daha göstereceğim ne vardı? Başka göstereceğim. Bu arada bu bunu araçın, aracın içinde de deneyebiliriz. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle aracın içinde de deneyebiliyoruz ve şöyle aracın içinde de gidebiliyoruz. Ve şimdi benim yapmam gereken şey ölümsüzlük. Bir de ölümsüzlüğümüz var. Çok güzel bir şekilde. Ölümsüzlüğümüz var. Şöyle durayım. Şöyle silahımı alayım abi. Şöyle patlatayım abi. Evet abi. Şunu da vurayım abi. Şöyle şimdi bir katliam yapalım bakalım. Şöyle hemen gel abicim sen de. Direkt gittin hemen. Şunu da patlat. Şunu da patlat. Şunu da patlattık. Bizim aracımız patlamıyor hiçbir şekilde. Gördüğünüz üzere dört, dört yıldız olduk. Evet, bakalım. Helikopterin yanına gitmeye çalışacağım. Nerede o helikopter? Şöyle şu tarafa mı doğru dönüyor? Acayip kastı oraya gittim ben. Bilmiyorum ama şöyle hemen siz de. Evet, bunlar da gitti. İnşallah oyundan atmaz diye düşünüyorum bu arada. Şöyle. Bunu da vurduk. Evet, o da gitti. <laughs> İşte bunun eğlencesi de bu işte yani. Oo. Yani şöyle kaç yıldıza kadar getirebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle helikopteri de vuracağım abi. Şöyle helikopteri de vursak çok güzel olacak ama işte vuramıyoruz işte. Bir de vurabilsek. Oğlum ölmüyor ki bu helikopter. Vallahi ölmüyor. Vallahi billahi ölmüyor, billahi de ölmüyor. Şöyle bu yana gelelim abi. Yani gördüğünüz üzere bu da böyle. Ve şimdi bu polislerden şimdi nasıl kurtulacak derseniz şöyle öne basıyorum ve taba basıyorum. Şöyle yaparak polislerden kurtulmuş oluyoruz. Tabii ki de böyle bir bug'a giriyor bu. Neyse. Ve derken attı oyunu gördüğünüz üzere. Attı beni şu an oyundan. Şimdi tekrardan şuradan girmek istiyorum tekrar oyuna. Şuradan tekrar girelim. İnşallah atıyor bazen, bilmiyorum ama atıyor bazen yani. Ee, başka bir göstereceğimiz bir şey kalmadı herhalde.
Tommy Vercetti.
Evet şöyle gördüğünüz üzere.
I poked my head out of the gutter for one friggin' second and fate shovels shit in my face.
Bunda da nitro'ya basabiliriz ama basmadım. Gerek yok.
Go get some sleep.
Ee, başka bir göstereceğimiz bir şey var mıydı bilmiyorum.
What are you gonna do?
Oyunda gördüğünüz üzere Türkçe yazıları.
We'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Ee, bu da gördüğünüz üzere böyle bir e, moddu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten diyeceğim ama başka bir şey var mıydı acaba göstereceğim bir şey? Bilmiyorum ama başka yoktu diye düşünüyorum. Başka yoktu abi, göstereceğim bir şey daha kalmadı ki. Polislere de karıştık abi. Başka bir, e, bir şey kalmadı yani, yapacağım hiçbir şekilde bir şey kalmadı yani. Ve şöyle hemen tarafa gidelim abi şöyle. Ve burayı satın alabiliyoruz şuraya, şu kısmı. Neredeydi o kısım? Evet, şu kısmı ala, satın alabiliyoruz abi, neyse. Bilmiyorum ama burada gördüğünüz üzere ev işareti var. Ama paramız yok işte. Para, param olmadığı için burayı satın alamıyorum. Bir dahaki belki param kasarsa e, burada burayı satın almayı düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yine G T A Türk videosu atarız. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Haydi görüşürüz.